Mis Yemek Tariflerinden herkese merhabalar. Bugün sizlerle birlikte sunumu şık, tadı harika olan iki renkli krepler yapacağız. Ben hazırladığım krepleri muzlu rulolar yaptım. Siz dilediğiniz şekli vererek servis yapabilirsiniz. Karıştırma kabına 2 adet yumurta ve 1 yemek kaşığı toz şekeri ekleyip çırpalım. Şeker eriyinceye kadar çırpmaya devam edelim. Ardından 1 su bardağı süt, 1 su bardağı un ve 1 paket vanilya ekleyip tekrar çırpalım. Kakaolu hamur için çırpma kabına 1 adet yumurta, yarım çay bardağı süt, 1 yemek kaşığı kakao ve yarım çay bardağı un ilave edip karıştıralım. Kakaolu hamurun kıvamı koyu olmalı. Eğer un miktarı az gelmiş ise 1 ya da 2 yemek kaşığı un ilave edebilirsiniz. Tavayı ocağa alalım ve altını orta ateşte açalım. Kakaolu hamuru videoda görüldüğü gibi şekillendirelim. Ve 1-2 saniye kakaolu hamurun pişmesini bekleyelim. Üzerine krep hamurundan bir kepçe dökelim ve tavaya ince bir şekilde yayalım. Alt kısmı fazla kızarmadan diğer yüzünü çevirelim ve iki taraflı pişirelim. İki tarafı da pişmiş olan krebi servis tabağına alalım. Krep hamuru bitinceye kadar pişirme işlemine devam edelim. Bu ölçülerden 5 adet krep çıkıyor.
Hazırladığınız krepleri dilediğiniz meyvelerle ve kahvaltılık çikolata ile servis edebilirsiniz. Dilerseniz benim gibi arasına muz koyup rulo şeklinde sarabilirsiniz. Önce üzerine kahvaltılık çikolata sürelim. Üzerine muz koyup rulo şeklinde saralım. Muz ile sardığımız krebi 3 parmak kalınlığında keselim. İki renkli muzlu krebimiz servise hazır. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun. Videolarımızı beğeniyorsanız kanalımıza abone olup bize destek olabilirsiniz.